Herkese selam, ne haber? Bugün Ottomanika ile beraber Topkapı Sarayı'ndayız. Daha önce izlediğiniz vloglara göre, hani daha gezi vloglarına göre çok farklı bir vlog olacak bu vlog. Çünkü Ottomanika bu konuda çok fazla bilgi sahibi ve hani sadece bu eserleri gösterip geçmeyeceğiz ve onlar hakkında çok iyi detaylar da vereceğiz. İstersen biraz da sen bahset. Nasıl bir video olacak ve izleyenleri neler bekliyor?
Valla şöyle söyleyeyim, bence bu yeterli olacak. Dünyanın yönetildiği merkezdeyiz arkadaşlar. Daha fazla bir şey söylemeye gerek var mı? Hadi hep beraber girelim artık.
Bence yok, hadi giriyoruz. Ve bu arada girerken müze kartla girebilirsiniz ya da normal ticket alabilirsiniz ama bence müze kart alabilirsiniz. Müze kartı şu an 60 lira. Yani şeyi var, app'i var.
Sadece harem bölümüne giremiyoruz.
Aynen. Diğer önemli kısımları da görebiliyoruz. Harem de önemli aslında ama hani müze kartla beraber sadece oralara girebiliyorsunuz. Google Play ve App Store'dan da müze kart uygulamasını indirerek de direkt dijital bir şekilde alabilirsiniz. Hadi biz giriyoruz. Şimdi şu girişten müze kartlarımızı okuttuk ve geçtik. Şu an ne taraftan gideceğiz?
Şu anda istersen şeye gidelim. Kubbe altı vezirleri olarak da biliniyor biliyorsun vezirler. Aynı zamanda karar mekanizması Osmanlı'nın. Bu tarafa geçelim.
Tamam.
Burası Divan-ı Hümayun arkadaşlar. Yani devlet kararlarının, en önemli kararların verildiği yer. Ve yanında da harem girişi var. Dediğim gibi harem girişi şu anda Türk misafirlere sanıyorum 150 lira olması lazım.
Şurası.
Ama onun haricinde zaten sarayı bir günde bitirmek neredeyse imkansız gibi bir şey. Hani çok sağlam ayaklarınızın olması lazım ki sarayda yürüyebilirsiniz.
Yani yürümekten bir yana bir de o kadar bilgiyi bir günde nasıl aklında tutacaksın? Bence parçalara ayırmak daha güzel ama az önce bir şeyi öğrendik. Sanırım müze kartla beraber sınırlı girişimiz varmış buralara.
<laughs> Senede 2 sefer.
Hani senede 2 sefer girebiliyorsunuz. İki kere de bence bitirebilirsiniz ama üçüncüde sıfırdan bir müze kart almanız lazımmış sanırım, öyle mi?
Evet, sıfırdan alman lazım ya da biletle girebiliyor musun? Müze kartı almak her türlü daha iyi.
Yani. Şu girişe bakar mısınız?
Evet, orası bayram törenlerinin de yapıldığı, aynı zamanda sancak taşının da bulunduğu yer. Hatta bazı resime aşina arkadaşlar orasını bilirler. Çünkü bazı padişahların orada şey törenleri, biat törenleri, bayram törenlerinin yapıldığı.
Aa.
Aynı zamanda da sancak taşı. Sancak taşı ne işe yarıyor? Bakın Osmanlı taşlara çok önem veriyor. Mesela şunlar selam taşı ileride.
Nerede o sancak taşı? Şu mu selam taşı?
Bunlar <laughs> selam taşı çünkü buradan gelirken böyle bir selamlama usulü var. Böyle selamlaya selamlaya gidiyorsun.
Taşları mı?
Evet, taşları selamlama, yani bunlar belli bir şeyi var. Devlet erkanında belli bir usulü erkanı olduğu için bunların çoğu selam taşıdır.
Yok ya, mesela şu an normal Osmanlı dönemindeyiz, yürüyoruz.
Evet,
Nasıl yapıyoruz mesela?
yani muhtemelen şey yapman lazım. Ne derler?
Selamünaleyküm mü?
Hayır, <laughs> selamünaleyküm değil.
<laughs> Taşa, bildiğiniz taşla mı konuşuyoruz?
Hayır hayır. Mesela şey vardır ya, normal askeri selam gibi belli selamlar var Osmanlı'da da, daha çok temenna dediğimiz selamlar. Mesela kandilli temenna, çok fazla yere eğilmeden Yere elini yani şöyle aşağı doğru eğiyorsun.
Ha.
Başına, alnına, pardon dudağına ve başına götürüyorsun.
Aa.
Kandili temenna deniyor. Bunlara selam vere vere geliniyor.
Ha. Bu taşa yaptım, sonra gidiyorum şuradaki yuvarlığa mı yapıyorum?
Yok, o yuvarlak o selam taşı değil.
Ha.
Fakat oradaki sancak taşı Peygamberimizin sancağını koyuyorlar ve savaşa giderken ileride o küçük bir taş, onu daha sonra göreceğiz.
Hangisi o? Tamam.
Oraya da sancak dikiyorlar. Askere kayıt olmak isteyenler gelip adını oraya yazdırıyorlar.
Aa, çok iyi. Şimdi
Bak buradaki taş da enteresan. Yine taşlar üzerinden gidelim. Şuradaki yerdeki kareyi görecek olursan bak.
dur, göremedim şu an.
Mermer var ya, burası da ayak divanının yapıldığı yer.
Ha, mermer.
Ayak divanı enteresandır. Şöyle ki padişaha artık halk ulaşır ve çok sinirli olarak padişahı ayağına çağırırsa ve padişah buraya çıkarsa şayet burada halk padişaha istediğini yaptırabiliyor. Mesela evet, padişahın tahtı buraya konuluyor.
Buraya padişah mı geliyor?
Ayak divanı.
Ha, taht.
Taht buraya konuluyor. Küçük bir şey, ufak merasim tahtı, şey tahtı gibi, pardon merasim değil. Ufak bir gündelik taht konuluyor.
Sonra oturuyor.
Padişah, halk oradan ona istediklerini söylüyor.
Halk da burada mı?
Mesela diyorlar ki işte bir vezir-i azamın başını istiyoruz ki çok fazla baş kesildi ayak divanında.
Aa. Burada karar verildi yani.
Aynen burada karar verildi.
Oha. Çok iyi. Ya normalde padişah nerede kalıyordu peki?
Padişah bak şurada harem var yan tarafta, buranın solunda gel bak. Bak harem burada. Hatta buradan içeriden haremle bağlantısı da var buranın. Şimdi enteresan bir detay daha göstereceğim içeride. Padişah bazen Fatih Sultan Mehmet'ten sonra şeye katılmıyor. Bu yapılan buradaki toplantılara katılmıyor. Bir pencere içinden izliyor. Ama tabii padişahı kaldırıp kafana bakamadığın için padişah orada mı değil mi bilmiyorsun.
Hmm. Aa.
Padişah varmışçasına kararları alıyorsun. Katılmamasının sebebi de halk istediği şey, halk diyorum. Vezirler istediği gibi konuşsunlar diye.
Aa.
Bak o pencereyi şuradan görebilirsin. Padişahın oturduğu gizli pencereyi.
Aa, çok gizli gerçekten de.
Aynen. Orada da bir de şurada bir kafesi var. Üzerine kafes takılıyor.
Niye bu kadar gizli rolüne kapılıyorlar ki yani?
Çünkü şu padişah var ya da yok.
Niye yani?
Varsa zaten seni dinliyor. Ama yoksa da istediğin gibi konuşabiliyorsun.
Hmm.
Hani varlıkla yokluk arası güzel bir şey.
O rahat konuş diye mi?
Hem rahat konuş.
Hmm.
Çünkü padişahın huzurunda her şeyi konuşamazsın. Ama padişah da bazen bunu dinlemek istiyor haliyle.
Yani evet.
Orada oturuyor. Hatta bazen kararlara diyelim duydu ve hoşuna gitmedi, bastonuyla oraya vuruyormuş böyle ki karar değiştirin diye.
Çok iyi. Oha, çok korkunç. <laughs> Korkunç.
Evet.
O zaman işte anlıyorsun orada bu oldu.
Aynen orada. <laughs> Ya da kelle gidince böyle şak diye.
<laughs> Şimdi buraya mı giriyoruz?
Şimdi evet şuradan gireceğiz. Divana giriyoruz. Bu kulenin üstündeki şey, bu yapının üzerindeki kule Adalet Kulesi arkadaşlar. Bakın bu süslemeler hep sonradan barok döneme ait. Yani muhtemelen 3. Selim dönemi falan olabilir. Çünkü öyle bir süsleme şey var.
Burası çıkışmış aslında ama.
Çıkış divan. Yok, burası divit odası. Bakın özel kalem odası burası.
Hmm.
Şurası giriş.
Aynen oradan gireceğiz. Şuradaki yazılar acaba Osmanlıca biliyor musun?
Evet, Selim Han'la başlıyor mesela. En tepesi evet Sultan Selim, ne dedim az önce Selim Han'ın.
Padişahların ismi mi yazılıyor?
Hayır hayır.
Ne var?
Padişahın adıyla başlıyor ama mesela ona metiyeler işte ne kadar adaletli olduğu falan filan onlar yazılıyor.
Hepsi bir kişiye mi bunların?
Evet, bir kişiye yazılmış.
Vay.
Ama tabii hani devletin yönetim sistemi bilmem nesi.
Ne yazıyor?
Bak burada mesela Selim Han. Görüyor musun? Bak Selim Han.
Aa.
Yaptı diyor mesela bak. Yaptı.
Vay be.
Tarihi de şurada yazıyor. Arkadaşlar bakın, tarihle alakalı size enteresan da bir şey söyleyeyim. Bakın 1207 diyor tarihini. Tabii buna 584 ekleyerek biliyorsunuz ama Osmanlı yazılarının her zaman tarihleri olmayabiliyor. Onu da şöyle yapıyoruz. Ebced hesabı denilen bir hesap var. Mesela bu burada olmayabilirdi. Tabii bunda yok ama bazı şeylerde mesela S harfi diyelim A1, B2, C3, D4. Mesela S5. Bu 7, bu 11, bu 8.
Aa, harflerin değerleri var.
Hepsini toplayınca 1208 çıkıyor arkadaşlar.
Oha. Nasıl bir matematik ya?
Evet.
Yani şu süslemelere bakın. Şimdi biz içeri doğru geçiyoruz. Şimdi dış hazine bölümündeyiz. Size göstermek istediğim önemli bir detay var. Daha doğrusu göstermek istediğimiz önemli bir detay var.
Arkadaşlar bakın Osmanlı'da ok ve yay, daha doğrusu daha öncesinde de çok önemli ama Türklerde ok ve yay çok daha önemli. Neden? Çünkü bizim tek yegane savaş aletimiz ama bunların yapımı da önemli. Bakın yay ve ok yapımı senelerce sürebiliyor. Neden? Biga tarafından bir çam ağacı alınıyor ve mandanın boynuzlarıyla dışı yapılıyor. İçi de hayvanın aşil tendonu balığın ağzından alınan bir keseyle dövülerek iç tarafına sıvanıyor. Bakın bu yayları dışa kıvırıyorsunuz. Bu şekilde kullanmıyorsunuz. Dışarı kıvırırken de şu aparatı kullanıyorsunuz. Bacağınıza takıyorsunuz bunu ve dışa doğru kıvırıyorsunuz.
Kırılmıyor mu?
Kırılmıyor kesinlikle, zaten o sebepten manda boynuzu ve bu şeyi kullanıyorlar. Aşil tendonunu kullanıyorlar. Bakın şurada yay kirişi, hani bu meşhur şehzadelerin boğulduğu yay kirişi var ya, işte o da ince ince böyle ipliklerle yapılıyor. Peki bu aşağıdakiler ne işe yarıyor? Aşağıdakiler baş parmağa takılan zihgir veya şast denilen okçu yüzüğü. Şunlar da diğerleri de elin şu kısmını göstereyim mi? Şuraya takılıyor arkadaşlar. Şu kısma takılıyor. Oku çektiğiniz zaman biraz daha geri gitsin diye. Bakın bu aşağı yukarı 10 santimlik bir şey menzilde çok ciddi şeyler fark ettirebiliyor. Yani 10 santim geri çekmeniz demek belki sizin 100 metre fazla atmanız demek. O sebepten böyle aparatlar çıkmış. Bakın bunlar da oklar, yayları gördük. Bunlar da oklar arkadaşlar. Okların uçlarındaki bakın ıslıklı oklar var korkutma amaçlı. Putaya atmak için. Yani hedef oyun olarak atılan bakın ucu küt oklar var. Ondan sonra öldürme amaçlı oklar var. Çeşit çeşit amaçlı, av amaçlı oklar var.
Şu en vahşisi gibisi ya. Şu.
Bak evet, küt, ha onlar, onu inan ben de şu anda çıkartamadım ama herhalde av falan gibi bir şey olabilir, bilmiyorum.
Çok vahşi.
Düdüklü olanlar var, dediğim gibi avlanma amaçlı olanlar var, oyun amaçlı olanlar var. Bakın tüyler de okçular uçlarını isimlerini yazarlar. Muhtemelen orada da isimler var. Bir tanesinin renginin farklı olduğunu görüyorsunuz. 3 tane tüyü vardır. O tüye de horoz tüyü denir. Dışa gelir. Yani tam böyle yaya kirişe taktığınız zaman oku düzgün dursun ve düzgün gitsin diyedir o da.
Yine burada o bahsettiğim yay tipinden var.
Aynen. Bunların hepsi Osmanlı yayları. Bak mesela aşağıdaki bir kubur, yani ok koymak için üzerinde bağ, yani kaplumbağa kabuğu ve sedef, yani deniz kabuğu kullanılmış eşsiz bir işçilik.
Vay be. Benim en çok ilgimi şu topuzlar çekiyor.
Evet, kafa dağıtmaya yarayan topuzlar.
Yani bakar mısınız arkadaşlar?
Kafanız mı dağılmıyor? Alın ve dağıtın.
<laughs> Ve şu başındaki zümrüt detayı.
<laughs>
Ve bayağı bir kullanılmış sanırım bu. Aşılmış çünkü. Ya da tarihsel olarak bir aşılma yoksa kullanıma bağlı mı? Kaç kilodur acaba bunlar?
Her ikisi de olabilir. Bilmiyorum ama hepsi içi doluysa nereden baksan bir herhalde 4-5 kilo gelir.
Vay be.
Yani.
Bayağı kafatasını kırıyor yani bunlar.
Ya kafatasını kırar, düşünsene misket bile isabet ettiğinde kafana ne kadar canını acıtıyor. Hani bununla hızla vursa bir adam kafana hiç şansın yok.
Evet, biz devam ediyoruz arkadaşlar şimdi. Şimdi Ottomanika ile beraber bu dış hazine miydi?
Evet, dış hazine bölümünden çıktık.
Dış hazine kısmından çıktık, işte oklara, yaylara baktık. Diğer şeyleri çekmedim. Niye çekmedim onu da bilmiyorum ama yani bildiğiniz kılıçlar vesaire vardı. Onları da hani unutmazsam eğer o kısma fotoğraflarını eklerim. Şimdi geçeceğimiz kısım en çok sevdiğim kısım, eminim sen de çok seviyorsundur. Mutfak kısmı arkadaşlar. Şimdi Osmanlı mutfağına dair sanırım her şeyi orada göreceğiz.
Aynen öyle. Mutfak ve helvahane, bak aynı zamanda bir tatlının da, evet tatlının da merkezi burası yani.
Helvahane. Helvahane.
Burası şey zamanında yapılıyor. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Mimar Sinan'a yaptırılıyor arkadaşlar burası.
Aa,
Evet, Mimar Sinan'ın eseridir mutfaklar. Bacalarından tanıyabilirsiniz. Büyük büyük bacaları vardır.
bu
Kuyular. Su kuyuları.
helvahane. Sadece helva mı yapılıyordu?
Evet. Yani tatlılar, şerbetler, hatta bazı özel macunlar. Mesela bizim bugün bilmediğimiz Nevruziye denilen macunlar var. İşte atıyorum şeyler var, çeşitli tatlılar var. Ondan sonra
Ya şimdi şey soracağım. Mesela atıyorum bir akşam yemeği Kanuni ailesiyle beraber yemek yiyecek.
onun yemeği buradan gelmez.
Ha.
Onun yemeği kuşhane mutfağından gelir.
Şey.
Haremin çıkışındadır. Çünkü neden? Zehirlenmesinler diye.
Ha. Benim koskoca Osmanlı catering'e bağlamam arkadaşlar.
Özeldir.
Sanki catering varmış gibi. Bakın şu şekilde 19. Saray mutfağı. Şimdi buradan yavaşça giriyoruz. Şimdi arka kameraya geçeyim, göstereyim size. Oha şuna bak. Bekle geliyorum. Geç dönemdi. Az önce gösterdiklerim. Oralara müzik ekledim zaten. Şimdi helvahaneye bakıyoruz arkadaşlar. Yani buradaki hani saraydaki tatlılar burada yapılıyormuş.
Evet, sadece tatlılar değil. Bakın çok enteresan waffle.
Ne?
Yani waffle makinesi bu aslında.
Harbi mi? Oha şuna bakın.
Evet, bilinen ilk waffle makinelerinden.
Oha.
Bu yine bu Fas Cezayir tarafında yapılan tajin benzeri helva kapları, şerbetler, şuruplar için
Çok şerbetli görünüyor zaten.
Bak mesela bunlar da şey, şıra, üzüm şırası kapları.
Arkadaşlar waffle şeyinin olması peki.
Evet. Ve içi de desenlidir. Bak ötekinde yıldız falan var.
Yani kim?
Burası işte büyük yemeklerin yapıldığı, tabii Osmanlı Sarayı'nda sadece padişah yemek yapılmıyor. Dediğim gibi padişahın yemeği buradan da gitmiyor. Bunlar aynı zamanda saray erkanını besleyen, burası bir şey, aşhane. Yani bütün saraya ve hatta sarayın dışına yemek veren yerler. Bak orada kardıkları, işte bu helvaları, yemekleri kardıkları büyük büyük aygıtlar var.
Kepçeler falan.
Bunlar aynı zamanda ocak.
Aa, ya burası yanıyor muymuş?
Muhtemelen. Ve bak, bak yukarısı baca.
Ve bacası yok ama. Çok küçük ama.
Evet. Bak mesela bunlar şeyler, dibekler dövmek için. Bak un çekmek için şey, değirmen taşı.
Aa. Vay be. Burada helvacı abimizi görüyoruz arkadaşlar. Az önce gerçek birisi sandım bunu. Bakar mısınız? Abi çok sinirli.
Nevruziye de arkadaşlar böyle şey, Nevruz zamanları yapılan özel bir içinde afyon şurubu bile olan, yani hafif bir rahatlatıcı etkisi bile olan bir ne derler macun aslında.
Ya arkadaşım annesi var Fatma teyze. Kesinlikle %100 buna bayılır yani.
Hı hı.
Buradan da selamlar. Çok iyi.
Şimdi bunlara porselen kase diyor. Bu da Nevruziyelik. Bu mesela porselen kase ama bunlar uzak doğudan hediye olduğu için çoğu bunların orada pirinç kabı olarak kullanılıyor. Yemeklerin yanında pirinç veriyorlar aslında bunlar. Ve bak kaşıkların uçlarının sivri olmasının sebebi aslında hani o dönemde çok böyle bir tane kaşığı alıyorsun ve gidiyorsun işte hani kesmek için işte nasıl çatalın kenarıyla kesersin ya, bıçak yok.
Evet.
Var da yani hani gibi.
Macunu kesmek için ha.
Mesela bak arkasında yine böyle bir ölçü kabı gibi bir şey var. Bak bunlar
Ay çok tatlılar.
da şey yapmak için ne derler? Böyle hap yapmak için aslında. İşte şey yapıyorsun bunları. Kapatıyorsun, sıkıştırıyorsun, soğutuyorsun ve şey oluyor.
Kalıp gibi.
Pastil oluyor aslında.
Kalıp daha doğrusu gibi değil kalıp.
Evet, pastil kalıbı. Zaten diyor bak, pastil malt diyor.
Vay be.
Kapattığın zaman onu hap gibi çıkartabiliyorsun, pastil gibi.
Evet.
Arkadaşlar bu da aşurelik. Aşurelik ne demek aslında? Hani biz böyle işte küçük kaplarda dağıtmaya alışığız böyle kapı kapı ama eskiden aşurelikler bunlardı ve daha sıvı yapılırdı ve bunların içine konulup bunlarla tabaklara dökülürdü.
Evet.
Öyle bizimkisi gibi üstüne işte 3 tane üzüm, 5 tane <laughs> ceviz koy, sağa sola dağıt değil. Aşurelik bildiğim böyle süt gibi daha sıvı yapılıp bunlarla götürülüyor.
Yani. Şu an aşurenin içine ejder meyvesi falan koyuyorlar ya.
Yani.
Yani biraz şey oldu. Cılkını çıkardılar. Şu hangi dönemden acaba? Fransız 19. yüzyıl arkadaşlar.
Geç, evet, 19.
Evet, çirkinmiş bu arada. Yani <laughs> gerçekten.
Linç yedi.
Yani Osmanlı şeylerini gördükten sonra bunu görmek ne bileyim yani. <laughs> Umarım kaldırırlar bunu buradan. Şunun işlemene bak. Bir bunun işlemelerine bakın, tamam mı? Hani bir şeyine bakmayın, rengine falan bakmayın. Bir şu işlemelerin zenginliğine bakın, bir de şuna bakın.
Bu Pertevniyal Valide Sultan'ın diğeri.
Yani kasım patı falan eklemişler. Şuna bakın bir de.
Arkadaşlar bu da bakın buhur ve gül suyu. Bunlar ne işe yarıyor biliyor musunuz? Sadece işte hani kibarlık olsun tutulmuyor. Siz diyelim sokaktan geldiniz ve üstünüz başınız koktu. Eskiden böyle çok aşırı parfümler bilmem neler. Hani o esnada olmayabilir de. Üzerinize koku da sıkmayabilirsiniz. Buhur yakılıyor, elbisenizin içine tutuluyor ve saçlarınıza tutuluyor.
Kötü koku gidiyor.
Evet, dışarıdan geliyorsa üstündeki kötü koku gitsin. Aynı zamanda gül suyu da o şekilde kullanılıyor.
Bunlar da parfüm şişeleri.
Evet, bunlar da parfüm şişeleri.
Evet arkadaşlar, şimdi Enderun avlusundayız. İsimden de anlaşılacağı gibi en derin anlamına geliyor ve şöyle bir şey. Buraya sadece seçkin insanlar girebiliyor. Hani padişahın ailesi artı padişahın iznine dahil olan kişiler girebiliyor ve burada bir kuşhane var. Şimdi az önceki gördüğümüz yemekhane saray erkanının hani faydalanabildiği bir yerde. Şimdi arkamdaki yer kuşhane. Bakın şurası. Burada da padişahın, işte padişahın ailesinin yemeklerinin yapıldığı yer. Hani padişah aslında burada yemeklerini yaptırıyor ve yiyor. Ve arkamda gördüğünüz çıkışta ise hani sultanların aynen haremin çıkışı aslında.
Haremin çıkışı aslında.
Yani buradan arabayla beraber çıkıyorlar. Bir çıkış daha varmış, o da arka tarafta. Ama hani çıktıkları yerde hani bu Enderun kısmı, yani buraya hani diğer kesimlerdeki kişiler zaten halk asla giremiyor. Ve sarayın diğer mensupları bile, hani saray içinde yaşasalar bile onlar bile giremiyor. Bu sadece Enderun kısmı. Şimdi kuşhaneye çıkıyoruz. Kuşhanede dediğim gibi hani padişahın ve ailesinin yemeklerinin yapıldığı, yemeklerinin yenildiği ve sadece onlara özel olan bir kısım. Şimdi gelin oraya geçelim. Enderun'a girdiğiniz zaman arkadaşlar burası elçi kabul salonu, yani arz odası aslında. Şimdi ne anlama geliyor ondan bahsedeceğim ama içerideki çeşmelerden bahsetmek istiyorum öncelikle. Bir çeşmeleri bir göreyim bir saniye.
O çeşmeyi göster.
Şimdi mesela burası arz odası arkadaşlar. Şimdi dışarıdan geldikleri zaman hani elçiler vesaire bir şey konuşulduğu zaman bu çeşme açılıyormuş ve çeşmedeki su sesiyle beraber hani dışarıda içeride konuşulan şey dışarıda duyulmuyor. Öyle bir gizlilik, mahremiyet var yani. Şimdi burası bu kadar. Kuşhaneye giremedik bu arada. Kuşhanenin girişi kapalıymış. O yüzden hani direkt arz odasından başladık ve devam ediyoruz. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya?
Orada hazine var. Ondan sonra burada kütüphane var. Ondan sonra ileride elbise odalarını göreceğiz. Kutsal emanetler yine burada.
Hazineleri görebiliyor muyuz?
Tabii tabii görüyorsun.
Aha.
Kıyafet dairesi var şurada.
Yani şimdi arkadaşlar yani benim için önemli eserlerin bulunduğu kısma doğru geçiyoruz. Buradan başlıyoruz ilk olarak.
Burası kıyafetlerin olduğu yer. Daha kutsal emanetler burada değil.
Bakın 3. avlu Enderun avlusu arkadaşlar. Yani o zaman buraya sadece çok seçili kişiler, yani saray erkanı, daha da hani üst saray erkanı diyebiliriz. O kişilerin girebildiği alan. Şöyle bir avluyu da çekeyim sizlere. Şimdi elbise Hümayun'a gideceğiz arkadaşlar. Bu saray elbiselerinin olduğu kısım aslında padişahların, sultanların giydiği. Hatta bazen hani içeride şeyi de göstereceğim şimdi. Padişahlar savaşa giderken elbiselerin içine işte ayet, sureler vesaire koyuyorlarmış, tılsımlar koyuyorlarmış ve bunların hani savaşta onları koruduğuna inanıyorlar. Şimdi onları göstereceğim ama bir turist kafilesi geldi. Çok sıra var.
Onlardan sonra içeri gireceğim. Şimdi arkamda şu gördüğünüz kısım, şurası kütüphane zaten. Dönemin kütüphanesi. Şöyle bir odaklayayım orayı, bakın. Böyle bir yer. Ve arka tarafta da hani yine kutsal emanetler falan var ama en çok kutsal emanetleri merak ediyorum. O tarafa bakacağım. O tarafa gideceğiz daha doğrusu. İlk önce Elbise-i Hümayun'u göstereceğim size. Ve buraların hepsine arkadaşlar sadece müze kartla girebiliyorsunuz. Müze kart, yani bir yıllık müze kart 60 lira. Yani yine böyle bir şey geliyor benden, hazır mısınız? Gidip böyle saçma sapan kafelerde orada burada şurada, hani bu söylediğim kişiler şey kişiler, hani üniversite öğrencileri. Yapacağınıza abi çıkarın bir müze kart, gezin yani, arkeoloji müzesine gidin, işte Topkapı Sarayı'na gelin, Dolmabahçe'ye gidin, hani tarihinizi öğrenin, hani gerçekten öğrenin, hani gidip aha şu eser neymiş falan filan diye bakmayın. Hani ben buraya tek başıma gelsem ben de hani hiçbir şey anlamayacaktım ama Ottomanika ile geldiğim için hani bilgileniyorum ki bilgisizdim, bak bilgisizliğimi de kabul ediyorum. Bilmemek ayıp değil çünkü öğrenmemek ayıp arkadaşlar ve şu an öğreniyorum. Buradan da Ottomanika'ya çok teşekkür ediyorum. Onun da kanalını hem açıklamaya hem de kartlara koydum zaten. Hemen gidiyorsunuz, abone oluyorsunuz ve orada da süper bilgiler var. Böyle yani sırf şu avluda oturup hani kütüphaneyi kullanabiliyor muyuz bilmiyorum ama şu avluda bile oturup hani çok güzel şey yapabilirsiniz ya, vakit geçirebilirsiniz ama dediğim gibi hani buraya günlerinizi ayırın, gelin, tarihinizi öğrenin ve hani bir kültür birikimi olsun ya. Mesela ben şu an yüksek lisans yapıyorum. Görsel kültür yüksek lisansı yapıyorum ve hani makale çalışmalarım var. Ya bunların hepsi görsel kültür, normal kültür. Kültür yani arkadaşlar. Daha ne kadar övebilirim bilmiyorum ama biz yavaştan şimdi Elbise-i Hümayun'a doğru gidiyoruz.
Buradan çıkartıyorlar kolları. Bunları da öptürüyorlar. Yani şeylerde, törenlerde. Yani el etek öpmek aslında oradan geliyor. Ya eteği öpersin ya kolu öpersin. Aslında kolları hani bu kadar uzun olmasının sebebi o. Çünkü bu kadar böyle bir kol yok.
Yani aslında kolu şuradan çıkarıyor.
Evet.
Bu da yandan sallanıyor şöyle.
Aynen öyle. Yandan sallanıyor ve işte o eli şeyi öpüyorsun.
Aa.
Oradan sarkan kumaşları öpüyorsun ya da eteği öpüyorsun.
Ne kadar güzel. Bu da Kanuni Sultan Süleyman'a aitmiş bu arada.
Tören kaftanı. Tören olması neden biliyor musun? Törende böyle şeyler giyiyorlar. Daha büyük, iri ve görkemli gözüksün diye. O sebepten. Bunlar da öyle bak. Hepsinde burada kol yırtıkları var, görüyorsun.
Bu da Sultan 3. Murad'a ait arkadaşlar.
Evet.
Benzer motifler, aynı kumaş türü, aynı renkler kullanılmış burada.
Yine bir tören kaftanı. Üstünde bak bereket motifi olarak nar kullanılmış daha yoğunlukla. Bunlar tabii Hatayi motifler, Rumi motifler. Mesela işte burada görüldüğü gibi Çintemani motiflerine yakın motifler ki tam Çintemani değil. Lale, lale biliyorsunuz. Lale kelimesinin bile Arapçasını yazdığınız zaman ebced hesabı Allah çıkıyor. Hani dışarıda anlatmıştım ya, harflerin sayı karşılıkları var diye.
Evet.
Ya bunlar normal giyiliyor. Bakın kollarına, kollar kısa. Bunlar giyiliyor. Öyle bir çıkartma şey yok.
Pardon.
Yani ben bu turistleri anlamıyorum arkadaşlar. Gitmiş cama yapışmış yani. Müsaade et de geçelim ya.
Tılsımlı gömlekler.
Gerçekten. Evet, dışarıda bahsettiğim gömlekler arkadaşlar. Bunları normal kıyafetin içine giyiyorlarmış ve savaşta vesaire bunları koruduğuna inanıyorlar.
Ve şöyle enteresan bir detay daha. Bunlar özel ilimlerle günlerce, aylarca hatta yıllarca yazılan.
Bakar mısınız?
Bakın vefk, cefir ilimleriyle yazılıyor. Kırmızı gördüğünüz bütün mürekkepler safran ve miskten. Yani bir
Acaba havas ilmiyle alakası var mı?
havas ilmi, direkt havas ilmi tabii.
Havas değil mi? Çünkü bu dediğin vefk
Burada bak, burada var vefkler.
havas içinde çok kullanılan bir teknik.
Aynen bak burada daha yoğun.
Arkadaşlar şuna bakın. Oha ya bu koruyordur.
Hani bunu yapan çocuk kör oldu işte.
Ben ikna oldum ya, koruyordur bence.
Bak esas vefkler burada.
Detaylara bakın, bakın.
Uzay görüyor musun?
Bunların hepsinin bir sayısı var arkadaşlar ve özel bir tekniği var. Yani mesela şurada yapılan vefkin nasıl diyeyim ben size? Ya,
Bir karşılığı, Kur'an'da bir duaya karşılığı var aslında.
aynen bu havas ilmi aslında havas iki yönlü de kullanılabiliyor. Hem iyi niyetli hem kötü niyetli. Bu iyi niyetli koruma, hani tılsım olarak yapılmış bir şey. Ha, büyüye girmiyor. Ama hani Efendimiz de diyor hani havas caiz bir şeydir iyiye kullanıldığı sürece. Atıyorum işte küslerin barıştırılması gibi falan. Neyse o konuya girmeyeceğim şu an, o konu bu değil. Gördüğünüz gibi bakın. Bunların hepsi vefk arkadaşlar, araştırabilirsiniz. Tek tek şey yapmışlar, işlemişler. Arkadaşlar buradaki bu sorguç var ya şu, yani feslerin işte sarıkların üstüne takılan buradaki bu tüyler Peygamber Efendimizin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mezarının temizlendiği bu işte tüyler arkadaşlar bunlar. Bunları alıp kafalarına takıyorlarmış. Bakın şu şekilde göstereyim hemen. Bu şekilde. Şimdi o tılsımlı yeri vesaire çektim. Üst katı göstermek istiyorum size. Üst kata çıkıyorum şimdi. Ve en çok kutsal emanetler bölümünü çok merak ediyorum arkadaşlar. Birazdan oraya doğru gideceğiz. Umarım sesim duyuluyordur bu arada. Ve bakar mısınız aşağıda şöyle bir yer var. Bakın böyle ama girişi kapalı. Asla girilmiyor yani oraya. Yani daha restore bile edilmemiş ve sarayın birçok kısmı hala kapalı. Bu da tören kaftanı arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu da Sultan II. Bayezid'e ait. Bunları törenlerde giyiyorlar. Hani gösterişli olması açısından. Evet. Devam ediyoruz. Yani ben anladım hani <laughs> abartı diyor ya. Abartı olması sebebi de hani dediğim gibi hani törenlerde falan çok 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 şey olması hani hani karşıdaki kişinin padişah olduğu belli olsun, anladın mı? Hani bir gösteriş olsun. Mesela konserlerde nasıl sanatçılar böyle çok gösterişli şeyler giyiyorlar. O sahnede devleşiyor. Bunlar da böyle hani törende mesela çıktığı zaman halk arasında o şeyin devleşmesi için aslında padişahın. Bakın bu da yukarıdan görünüyor.
Kıyafeti, elbiseyi Hümayun, kıyafeti Hümayun. <laughs> Ay Zara'dayım arkadaşlar. Zara Topkapı Şubesi falan. Neyse tamam, böyle bir şakayı burada yapmak çok cahilceydi. Şimdi arkadaşlar Zara'nın sonbahar kreasyonunu inceliyoruz falan diye böyle kültürel bir <laughs> densizlik, kültürel densizlik kavramı. Bunlar da entari arkadaşlar. Yine hani Sultan II. Mustafa'nın kızı. Hani çocuklar için aslında daha çok bunlar, bakın. Böyle. Bunlar da yine Osmanlı kadınlarının, hani halktaki kadınların kullandığı kıyafetler, bakın. Şu şekilde. Böyle bir eşarp, özel işlemeli. Yakından çekmek istiyorum şöyle bakın. Ardından böyle takılar, para keseleri bakın. Şuna bakar mısınız? Para kesesinin üstüne bu şekilde işleme yapmışlar. Kese yani, bu bildiğin normal kese. Altınmış bir de arkadaşlar. Altın ve inci bakın. Bu da altın, zümrüt, elmas. Yani normalde şu an yemyeşil ama kamerada mavi göründü, anlamadım. Pardon, şunun large'ını alabilir miyim <laughs> diye arkadaşlar. Zara'dan çıkıyoruz şimdi. Beymen'e doğru falan. Merdivenler çok dik arkadaşlar. Şu an şöyle buradan çıkıyorum.
Arkadaşlar karşımızdakiler sorguç. Sorguçlar şeye takılıyor. Sarıkların üzerine takılıyor. Şöyle bir rivayet var. Bu gördüğünüz aslında kuş tüyleri Peygamber Efendimizin mezarının temizlendiği aslında süpürgenin tüylerinden geliyor. Ve hatta Benim Adım Kırmızı kitabında da oradaki şeyler, nakkaşlar kendilerini sorguç iğneleri, yani bunun uçlarıyla kör ediyorlar. Karşıda da merasim tahtı var. Bu merasim tahtı çok önemli bir taht. Ta Vahdettin Han'a kadar her padişah muhakkak buna oturup kendi imparatorluğunu ilan ediyordu. Kendi padişahlığını ilan ediyordu. O sebepten dolayı bu altın tören tahtı, full altın çok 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 önemli bir tahttır.
Altın ve zümrüt mü?
Evet.
Peki bu üstündeki minder de o zamanın minderi mi?
Yani sanmıyorum.
Mesela altın beşik arkadaşlar. Yani buradaki kullandıkları çıngıraklara kadar, yani altın nazarlık çıngırak. Bakar mısınız?
Burada çekmeyebiliyorum.
Ve burada da yine nazarlıklar. Bakın yakından çekeceğim. Üstü zaten Arapça.
Где?
Bakın.
Где это?
Ya maşallah hocam.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Ottomanika'ya bu videoda bana eşlik ettiği için ve değerli bilgileri ve rehber için çok teşekkür ederim.
Ne demek estağfurullah.
Bir günde gelip yapabileceğiniz, görebileceğinizden çok daha fazlası. Hatta bu videodan da daha fazlası. Hani gelip kendi gözünüzle direkt görmeniz lazım. Umarım video çok keyifli olmuştur, beğenmişsinizdir. Ve beğenilerinizi de aşağıdaki like butonuna basarak belli edebilirsiniz. Daha fazla bu tarz faydalı içerik için hem kanalıma abone olmayı hem de aşağıdaki açıklamadan Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Popüler davranın. Ciao. Adios. Bye. Bye. Pardon, şunun large'ını alabilir miyim <laughs> diye.
Lazım ne derler?
Selamünaleyküm mü?
Hayır, selamünaleyküm değil.
<laughs>